Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sühreverdi Rahimeullah'ın beyanı veçhiyle her kim abdestli bir şekilde temiz elbiseler giyinmiş olarak Cuma günü namazdan önce tenha bir yerde bu ismi şerifi 200 defa gizlice okursa isteği ne olursa olsun kendisi için kolayca hasıl olur. Hangi ismi şerifmiş? Hemen söyleyelim. Erbaini İdrisiye adlı eserde bulunan 40 adet esmadan 3. esma olan Ya Allahul Mahmudu fi külli fialihi Ya Allah esmasını zikretmemiz gerekiyormuş arkadaşlar, belirtilen usul üzerine. Bu esmanın Türkçe manasına bakacak olursak, ey bütün işlerinde hamdolunmaya layık olan Allah manasına gelmekteymiş. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuşuzdur. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.